Bir gölgeyim şimdi, sessiz ve kayıp. Adımlarım yankılanır geçmişe sayık. Bir damla su misali, iz bıraktın her yere. Ama sen uzaktasın, ben hapsoldum bu yere. Hatıralar sırtımda, taşırım bir yük gibi. Gözlerin derin bir deniz, düşerim hep dibine. Zaman döner mi geri, bilmem ama isterim. Unutma beni sevgilim, senden bir çiçek gibiyim.
Unutma beni, bu çiçek senin için açar. Her yaprağında adım, rüzgarla savrulur akar. Zaman geçer, izler kalır hep aynı yerde. Gözlerin değsin yeter, ben kaybolurum derinde.
Sessiz bir rüzgar gibi dokunur hatıralar. Geceye karışır hüzün, yıldızlar ağlar. Dünya döner yavaşça, zaman beni kovalar. Ama senin yokluğun ruhumu paralar.
Bir çiçek açar mı sensiz bu baharda? Sonsuzluğun gölgesi dolaşır odamda.
Her şey solgun şimdi, ne kaldı elimde? Unutma beni dercesine ağlar kalbim derinde.
Unutma beni, bu çiçek senin için açar. Her yaprağında adım, rüzgarla savrulur akar. Zaman geçer, izler kalır hep aynı yerde.
Aynı yerde.
Gözlerin değsin yeter, ben kaybolurum derinde.
Unutma beni, bu çiçek senin için açar. Her yaprağında adım, rüzgarla savrulur akar. Zaman geçer, izler kalır hep aynı yerde. Gözlerin değsin yeter, ben kaybolurum derinde. Sessiz bir rüzgar gibi dokunur hatıralar. Geceye karışır hüzün, yıldızlar ağlar. Dünya döner yavaşça, zaman beni kovalar. Ama senin yokluğun ruhumu paralar. Bu sokaklar sessiz, yankılanır adımlarım. Her köşe başında saklı eski anılarım. Gözlerin bir denizdi, battım her dalgasına. Şimdi kalbim çorak bir çöl, sensiz kaldım ortasında. Hayat bana sorular sorar, cevaplar eksik. Dünya dönüyor ama her şey tekinsiz. Bir çiçeğin fısıltısı kulağımda yankılanır. Unutma beni dercesine, rüzgar yine savurur.